Ben onların annesi gibiyim. Hepsini doyurmak beni çok mutlu ediyor. Onların gelip gelmediğini, hangisinin gelip gelmediğini dahi bilirim. Atiye Bilici, Konya doğumluyum. Kızılay'da iki bin üçten beri çalışıyorum. Sabah sekizde geliyorum. Zaten bir gün önce hazırlamış olurum mutlaka yemeklerimi. Hazırlık yapmadan gitmem. E, yemeğimi tabii ki yağını, soğanını, her şeyini kavurup yemeklerimi hallettikten sonra saat dokuz buçuk on gibi yemeklerimin hepsi ocakta olur. Kurban bağışı olur. Kurban gelir, keserler. Ben yüzerim, kurban yüzmeyi de biliyorum. Ee, onları kaldırıyorum, parçalayıp onları etlerini ayırıp kemiklerini kırmak, her şey bana ait. Hepsini yapıyorum. Ee, üç tane sefer tası getiriyorlar, yani üç katlı sefer tasları. Yemekleri onlara koyuyoruz. İki tane ana yemeğimiz oluyor. Bir de üzerine tatlı, salata, yedi yüz kişilik falan yemek oluyor. Ben onların annesi gibiyim. Hepsini doyurmak beni çok mutlu ediyor. Onların gelip gelmediğini, hangisinin gelip gelmediğini dahi bilirim. Onlar imza karşılığında alıyorlar ama ben kimin imzası eksik de olsa hangisinin gelip gelmediğini biliyorum. Mesela o gün gelmedi, saati geçti, hangi saatte geldiyse, gelmediği saat varsa bu kişi bugün artık bu saatten sonra gelmez derim. Yani gelmeyeceğini biliyorum, hissediyorum onları. Genelinde biliyorum. Bazıları söyler, dertlerini söylerler. Bazıları işte bir annemiz olarak hepsini sen bizi besliyorsun, ediyorsun diye. Ben tabii ki burada bir elçiyim. Mühim olan onların duygularını hissedip paylaşabilmek. Hepsi benim yani çocuğum gibi, hepsi benim ailem gibi. Ailede çocuk fazla olursa sayı ona biraz kepçeyi dokunurum. Yani biraz daha fazla dökerim. Kıyamıyorum, onlar sebeplensin diye. Çünkü buradaki alan insanların aile durumları, aile sorunları olduğu için hepsinin farklı farklı hikayeleri, farklı farklı dertleri var. O yüzden onları hoş görmek gerekir. Ve onları ben kıyamıyorum hiçbirine. Hepsini çok seviyorum.